sarardın üzüntüden, üç gün ağladın. Baktım gözlerine sıçramış halkın gözleri, incesin. Bardakta bir karanfile benzemiyor inceliğin, serçeler sekmiyor dudaklarında. Ham demirden bir çanakta dövülmüş otlar olur, Isınmış taşlar olur yazları geceleyin. Sazlar kanımda çiçek dağını vurur doldurur öylece göz yerlerimi inceliğin. Tenimde iz bırakmış kar kokusu, terli muğlak adamların hevesleriyle harman edilmiş tenim. Sevinçler artırmışım çiçekli ve çiçeksiz bütün dağlardan. Sarhoşken bağrıma akıtılan yıldızlar, Özümü çekip ayırmış alıntılardan. Şimdi sana bakıyorum, kalabalık gözlerim. Ağlamasan, bizi utandıracak sanki dünya. Valentina Tereşkova ve çekik gözlü kadın komandolar. Çünkü üç gün beslendiler senin gözyaşlarını. Sen ağlarken azımız çoğaldı. Elledik halkın ağrılarını cesurca. Ağlamasan kök inatla kavramıyor toprağı. Boş umutlar içinde pervasız büyüyor kir. Ağlıyorsun ihanete karşı şavkıyor bıçak. Bir bıçak ki sevgilim sürmene işidir. Bir şehrin uzak semtleri gibi. Üzgün, kara, ayaklanmaya hazır. Ben yaralar kuşanıp katılırım onlara. Onlara katılırım. Yedek mermi ve şarkılar alarak. Seni alırım. Sonra her bir yanım çaldar. Bir oyuna kalkarız ki sıkılmış yumruklarla. Yazarız duvarlara fırtınalı yazılar. Bir gün burada, bu kalktığımız yerde Kendini yaşamakla taşıran bir güneş kabarcığı, zonklayan bir atar damar olduğu anlaşılır. El tutuşmuş çocuklar ki o zaman senin gözyaşlarını heyecanla kapışır.